Şimdi efendim biraz önce girişte hemen söyledim ve sizi Baron'la tanıştırdım. Baron dediğim gibi 4 yaşında bir arama kurtarma köpeği ve 17 kişinin yerini belirtmiş. Şimdi isterseniz önce şöyle yapalım. Ekibimiz de burada Sar Akay Arama Kurtarma Acil Yardım Derneği'nin elemanlarıyla beraberiz. Aslında onlar çok kalabalıklar. Neredeyse 20 bin kişiye varan, kaç hocam?
Yok. 3000 falan bulduk bölgede.
3000 kişiye varan Türkiye çapında örgütlenmişler. İçlerinde doktorlar var. Yani sayamayacağım kadar çok meslek sahibi insanlar var. Biz önce bir yaralı çıkarma DSF'miz olacak. Onu bir ekranda görelim ve üzerinde konuşalım istiyorum. O bir ekrana gelsin efendim. Evet. Tarih 6 Şubat 2023 sabaha karşı saat 4.17'yi gösterdiğinde sadece Kahramanmaraş ve 10 il değil, bütün Türkiye bu felaketle sarsıldı efendim. Ve felaketin ardından ilk şok atlatıldıktan sonra ilk yapılması gereken neydi? Canlıları kurtarmak, hayatta kalanları kurtarmaktı. Bunun için de hiç gözünü sakınmadan, hiç gözünü budaktan esirgemeden Türkiye'nin dört bir köşesinden arama kurtarma ekipleri kendi canları pahasına daha önce Gölcük depreminde enkaz altından çıkmış olmasına rağmen birçok kişi dahil olmak üzere deprem bölgesine koştu. Enkaz çalışmalarına katıldılar ve onlarca kişiyi kurtardılar. Ve bunun için de saatlerce çalıştılar. Bir can için 10 saat, 12 saat çalışan ekipler oldu. O kadar kolay bir şey değildi çünkü. Koskoca blok betonlar insanların üzerine düşmüştü. Evlerin farklı noktalarında depreme yakalanmışlardı. Çocuklar vardı, kadınlar vardı, yaşlılar, hastalar vardı ve bıkmadan, usanmadan bu çalışmayı sürdürdüler. Onlarca kişiyi de hayata döndürdüler. Peki bu isimsiz, çoğu isimsiz. Tabii sadece biz diyoruz ki AFAD olarak biliyoruz. İşte itfaiye, İstanbul İtfaiyesi diyor, Sarıyer İtfaiyesi diyor, efendim AKUT diyor ama onların bir de çalışanları var. İsimsiz kahramanlar, tek tek isimlerini bilmediğimiz için yurt dışından gelen arama kurtarma ekiplerinde kendi ülkelerindeymişçesine canla başla çalışan ve yine bizim arama kurtarma ekiplerimizle dayanışma içinde çalışan ülkeler var. İşte Sar Akay Arama Kurtarma Acil Yardım Derneği de bunlardan bir tanesi. Başkanları da efendim Sayın Murat Uzan. Hemen devam ediyorum. Yardım Grup Başkanı Ahmet Çakılmaz, Acil Grup Başkanı Doktor Emre Hekimoğlu, İstanbul Afet Koordinasyon Başkanı Serdar Ünsal, Sar Akay Marmara Bölge Başkanı Sayın Atakan Danış, Sar Akay Telsiz Şefi Şafak Durmuş, Sar Akay Teknik Ekip Sorumlusu Yılmaz Yeter ve Hasan Yelken, Afet Bölgesi Genç Gönüllüler Koordinatörü Taha Uzan, Arama Kurtarma Timler Sorumlusu Hatay Doğan Gök. Şimdi bir de hepinizin çok yakından tanıdığı, yıllardır ülkemizde bizim ülkemizle ilgili deprem tahminlerinde bulunan ve her depremde görüşlerine başvurduğumuz Japon deprem uzmanı Yoshinori Moriwaki de bugün stüdyomuz ve kendisi zaten Murat Uzan Beyefendi ile de çok koordineli bir şekilde çalışıyorlar.
Saygı duyuyoruz.
İsminiz neydi? Çok özür dilerim. Oğuz. Oğuz, Baron 17 kişinin yerini tespit etti. Sizin, evet, sadece sizin fark edebildiğiniz. Baron'un tespit ettiği, sizin tespit ettiğiniz 17 yerden kaç canlı çıkardınız? Ne durumda çıkardınız? Evet, Serdar Bey buyurun efendim.
Serdar Hocam bunu
Ben bilgi vereyim.
Buyurun.
yeni de bölgeden geldi ya kendisi.
Bölgeden yeni geldiniz.
Şu anda
Baron'la ve şöyle bir açıklama yapalım.
Buyurun Murat Bey.
Şimdi bizim yaklaşık hem yurt dışı ekiplerimiz hem de bizim kendi ekiplerimizle alakalı yaklaşık herhalde 15 veya 17 tane kurtarma köpeğimizle çalıştık. Bu gördüğünüz bizim İspanyol ekibimizin, şimdi bakın mesela girdi içeri, yeri buldu.
Ekiple.
Şu anda da o bulduğu yerden biraz sonra bu başka bir kurtarma da tünel içinden kurtarma görüntüsü. Bu hiçbir televizyona vermedik biz onu. Şimdi ilk defa siz yayınlıyorsunuz. Böyle bir görüntü çok az, yani yok hatta. Deminki çok önemli bir görüntüydü. Onu anlatmak istiyorum.
Tünelin içinden kurtarma görüntüsü.
Şimdi mesela biraz sonra bakın.
Arkadaşlar Murat Bey'in söylediğini bir getirelim ekrana.
Evet, yani bu döndükten sonra biraz sonra gelecek çünkü.
Hı hı.
O içeride kırılıyor. O köpek demin ki siyah olan köpeğimiz girdi. Onun görüntüsünü çünkü kendilerinde kamera vardı, çektiler. Kendileri çektiler. Burada birçok arkadaşımız görüntüleri çekemedi. Çünkü biz kamerayla bölgeye gitmedik. Hatta elbiseleri bile yoktu ilk gittiği zaman. Bu köpeğimizin de kurtarma çalışmalarında Serdar Hocam da vardı. Şimdi bu evet mesela
Burayı dediniz biraz önce.
Baron da şu anda izliyor kendisi.
bakın girdi. Şu an girdi, bulduğu yeri oradan girdi.
Baron izliyor.
Görüntüleri izliyor çünkü alışık olduğu görüntüler.
Evet, Baron izliyor. Evet.
<laughs> Evet.
Belki bıraksanız, bir şöyle bir belki kalksanız şöyle gelecek mi Oğuz?
Hareketlenme yapacaktır.
Gelip belki tepki bile verecektir. Çünkü bunun için eğitiliyorlar değil mi?
Evet. Şimdi tabii bunlar biraz daha kişi sayısı.
Koku.
Bakın o deminki ilk köpeği organize edeceği zaman kimse yok enkazın etrafında. Şimdi bizim köpeğimiz tabii biraz da yaşlandığı için herkes böyle çok seviyor bu hayvanları, böyle sarılıyor. Belli bir zaman sonra kurtarma dikkati dağılabiliyor köpeklerin. Şimdi yenilerde daha bir farklı yapıyoruz. Bu biraz daha öğretici halde. Yani kendi cinsinden olan yavru köpeklere Bu bir enteresan bir şekilde bir eğitimi iletiyor mu diyelim. Kendisi eğitmiyor ama buna reaksiyonları sağlamış oluyor. Serdar Hocam şimdi daha yeni geldi. Bu kendisi konuyla alakalı birkaç bilgi versin isterseniz.
Serdar Bey, kaç kişiyi canlı çıkardınız?
Biz şu anda Kahramanmaraş bölgesine intikal etmiştik. Sayın Başkanım sabah 4.45 gibi ulaştı. Ekibi hemen topladık. Aynı gün yola çıktık. Tabii yol çok zorlu ve uzundu İstanbul'dan araçlarla. Biz 7 ekip çıkardık oraya. 12 kişilik timlerle. Ben koordinasyon başkanlığı yaptım orada. 142 canlı, 720 tane cansız bedene ulaşabildik. Tabii bunlar da 17 tanesini
Baron.
çıkardı. Baron çok güzel bir şekilde çıkardı.
Tespit etti.
Biraz da yoruldu. Bunların arama kurtarma çalışmalarında şöyle bir durum var. Arama kurtarma yaptığımız bölgede eğer arama köpekleri giriyorsa o bölgenin en az 100 metre gerisine tüm canlı varlıkları çıkarmamız gerekiyor. Çünkü bunların aldığı koku yani girdiği zaman duvarın 20 metre 30 metre arkasındaki yani arama kurtarma ekibini de canlı olarak kokuyu algılayabiliyor.
Algılayabiliyor.
O yüzden bunların arama yaptığı ortamda en az 100, 150, 200 metreye kadar açıldığımız zaman ve sessizlik olduğu zaman çok rahat ve güvenli bir şekilde sonuca daha iyi odaklanıyorlar.
Çünkü bu başka türlü bir arama değil. Herhangi bir aradığınız şahsın bir şeyini koklatamıyorsunuz.
Tabii. Tabii.
Dolayısıyla sadece canlıya odaklı. Onu da yanlış algılayabiliyor. Serdar Bey, canlı çıkardığınız vatandaşların bir de kaybettiklerimiz ve maalesef hayatını kaybetmiş kişileri de çıkardınız cenazelerini. Aileler onlara bile ulaşınca hiç değilse cenazemize ulaştık diye bir minnet duyuyorlar. Canlı kurtardığınız vatandaşlar genel olarak evin hangi bölgesindeydi?
Genel olarak evin yatak odasında çok canlı çıkardık. Bunlar depreme bilinçli vatandaşlarımız. Çünkü tabii günlerdir de gösteriliyor artık daha bütün televizyonlarda kamu spotu şeklinde. Yatak yanlarına, buzdolabı diplerine.
Çök kapan çok etki ettiğini düşünüyoruz. Çök kapan kurtul.
Çök kapan kurtul.
Evet, yani burada Serdar'cığım sözünü kestim. Şimdi çök kapan kurtul, bazı kişiler bununla dalga geçti. Ben biliyorum yani. Ya bu bir bilinç oluşturma konusu. Yani siz insanın bilincine nasıl giriyorsunuz? Çök, kapan, kurtul. Demek ki ne yapacağım? Çökeceğim, kapanacağım, kurtulacağım ve cenin pozisyonu alacağım.
İşte orada iki tane görsel bize sunuyorlar Murat Bey. Bir tanesi şu şekilde oturup sanki kafamızı tutacağız ve bir yere tutunacağız. Bu görselde var. Bir de biraz sonra arkadaşlarımızdan biri herhalde gösterir bize.
Yapar, yapar. Evet, cenin pozisyonu.
O yine tabii ki çök, kendini küçült ama cenin pozisyonda. Bu ikisinden hangisi cenin pozisyonu?
Kesinlikle cenin pozisyonu biz. Biz yani kapanıp mesela şöyle bazı yanlış bilgiler var. Biz tabii şimdi uzun bir program olacak dediğiniz diye tabii sizi ve programınızı Biz kıramıyoruz tabii, hiçbir zaman kıramayız.
Estağfurullah, çok teşekkürler.
Sizle bu programla biz önceden de birkaç çalışmada bulunduk. Sevgili avukatımız Hasan Kocabey vasıtasıyla da koordine etme şansını elde ettik. Burada yanlış bilinen en önemli şeylerden bir tanesi kiriş altında durmak.
Eskiden bu böyle söylenirdi biliyorsunuz.
İnanılmaz bir hata. İki, kapı altında durmak. Yani merdivenleri zaten hiç konuşmayın.
Merdivenler.
Merdivenler için ben konuşuyorum. Bizim de annemin apartmanında bir merdiven sorunu var. Bununla ilgili de şu an bir konu yani. Bu konu, bunlar görünce görüntüleri bütün bizim annemin komşuları da bu konuda. Niye kendimizden örnek veriyoruz? Bizim apartmanda da bu sorun var. Özellikle bindirme merdiven dediğimiz, yani mozaikten dökülen, bundan 25 yıl önceki bu merdivenler birbirine binme binme usulüyle yapılıyor. Sevgili Yüksek İnşaat Mühendisimiz Kubilay da bu konuyu iyi biliyor. Laboratuvarlar Derneği'nde
Galiba artık o sistem biraz değişmiş değil mi? Yani onun içinde de işte demir olması lazım, çimento. Yani eskiden o hakikaten birbirinden bağımsız dinamikleri olan merdivenle evin.
bir tanesi düştüğü anda, mesela diyelim ki 5. kattan düştü. Bir tane merdiven düştüğü anda domino taşı gibi bütün merdivenleri yıkıyor. İnanılmaz bir şey. Çünkü kıra kıra aşağı doğru iniyor. Bir de çoğalarak iniyor. Etkiyi düşünün. Bir de insan hani bunun kırılmasına neden? Bir tanesi düşmek üzereyse bu merdivenin, insanların eğer merdivenleri böyleyse, binme usulü dediğimiz merdivense, panik yaptığı anda, merdivenlere koştuğu anda kurtulma şansı yok. Zaten bölgede hem Serdar hem Doğan hem diğer arkadaşlarımız da ciddi manada fazlasıyla gördü. Biz o kadar bölgede yardıma ihtiyacı olan insanlar vardı ki, Yılmaz olsun, Hasan olsun, elektrik ve benzeri sorunlarla alakalı hem insanlara yardım etsin hem bizim ekipmanımızı kendileri anlatacaklar, kırılanı tamir etsin diye. Bütün ekiplerin tamirlerini yaptılar, büyük bir ekip gittiler. Bunlar da iyi biliyor ki yani burada sistem birbirini yıkarak aşağı doğru iniyor. Burada ne elektriğiniz kalıyor inerken, bütün her şeyi yok ediyorsunuz. Bina havada ama, bina havada.
O zaman Murat Bey, isterseniz canlı kurtulanların, evet dediniz ki daha çok yatak odasında ve mutfakta mı dediniz?
Evet. Yatak odası, buzdolabı dibinde kendini siper alan aynen.
Evet, buzdolabı olduğuna göre mutfak, belki bir suya erişim vesaire.
Yani şeyin ölümlerin de çoğunu merdiven boşluğunda ve kapı çıkışı diyeyim ve kapı önlerinde diyeyim orada yaşadık.
Ha, onun, evet.
Yığılma oluyor oraya.
Çünkü kaçış ve merdiven o çok tehlikeli ve ben şuna dikkat ettim bu depremde, yani olduğumuz bölgede katların hepsi birbirine yukarıdan aşağı oturmuştu. Çıkardıklarımızın çoğunu yatak üstünde yakalananlar, uykuda yakalananları biz çarşafa ve havluya sararak çıkarmak zorunda kaldık. Öyle açıp çıkardık cenazeleri ve ama yatak kenarında olanların çoğu çok iyi durumda çıktı.
Cenazeleri mi?
Çocuğunuzu korumayacaksınız. Altınıza almayacaksınız çocuğu.
Çocuğu altına aldığınız zaman biz zaten 50 santimden kurtarıyoruz.
Evet.
Yani bir de altınıza alırsanız ikiniz de öleceksiniz.
Yer yok zaten.
Yer yok zaten.
Ne yapacak çocuğu için, ne yapacak?
Tek yapacağınız iş yatağının yanına çocuğunuz bunu bilinç haline. Biraz sonra bunu belki biraz daha seyredenlere ben biraz daha yaşatmak istiyorum izniniz olursa bunu.
Çünkü onu çok
Tabii.
refleks olarak yapıyor ya anne, hemen çocuğunu anne baba.
Şimdi yan yattığınız zaman çocuk yanınızda olursa şanslısınız. Ama böyle yaparsanız ki kaç tane biz de bir sürü babayı kurtardık öyle çocuğunu almış, siper etmiş kendini. Tabii ki koruyucu bizim ailelerimiz, bizim anne babalarımız çok daha belki dünyada herkes öyledir ama bizimkiler biraz daha farklı.
Ama korumuş olmuyoruz diyorsunuz.
Evet, öldürüyoruz direkt. Direkt öldürüyoruz yani.
Öldürüyoruz.
Halbuki öyle olmasa boşluk var. Yani ne kadar üzülüyoruz biz. Yani o belki kurtulabilirdi. Belki kurtulabilirdi o insan yani orada.
Yani çocuğuna sarılmış babalar ve çocuğuna sarılmış anneler hayatlarını kaybetmiş olarak buldunuz mu o
Evet.
Evet.
şekilde?
Çok var yani, çok var.
Yani ne yapmalıydı o çocuğunu o anda?
Yani tabii ki başkanımın dediği gibi yani o anda panik olmayıp çocuğunu ve kendisini bir çekyatın kenarına uzatabilseydi yani yaşam üçgeninde yani %70 bence kurtulabilirdi.
Üçgeni.
Ben çocuklarına sarılmış çorapları ellerinde iki tane kadın da çıkardık. Hatta Kahramanmaraş kurucu üyelerimizden bir arkadaşımın kız kardeşi ve çocuklarını çıkardık. Yani çok enteresan olaylar yaşadık. Canlı, evet.
Adıyaman'da da sorumlusuydu Serdar. Adıyaman'da da mesela çok acayip. Ya biz ilk Adıyaman'a indik zaten.
Yani
Adıyaman'a indikten sonra baktık ki burası gerçekten çok zor. Bütün bölgelerde yani Urfa, Adıyaman, Malatya bütün bölgelerde olma şansını elde ettik. Şans niye? İnsanlara yardım etme şansını elde ettik. Hepsinde kriz merkezleri oluşturduk bu konuda. Ama Adıyaman ve Maraş'ta çok ciddi böyle sorunlarla karşılaştık yani bu konuda.
Peki o zaman yapmamamız gerekenler ve yapmamız gerekenler. Ama biz bunu hep gece eğer depreme yakalanırsak üzerine şu anda konuşuyoruz. Gece depreme yakalanırsak yatakta olacağız. Kendimizi yatağa yuvarlar şekilde ineceğiz. Hatta mümkünse belki yorganı çekerek ineceğiz kışsa. Ve evin içinde koşuşturmayacağız. Merdivenlere yönelmeyeceğiz. Canlı çıkarılanların çoğu yatak odasında ve buzdolabı gibi bir şey, beton düşse dahi orada size yaşam üçgeni oluşturacak evdeki malzemeler üzerinde konuşuyoruz. Ama biz depremin ne zaman olacağını bilmiyoruz ki. O zaman gündüz yakalandığımızda ne yapacağız ya da ne yapmayacağız onu da konuşacağız. Ama biliyoruz ki artık merdivenlerde en fazla can kayıplarının yaşandığı yerler. Bir de şey dediler, banyolar, seramiklerin patlaması vesaire gibi duvar çökmeleri, kafaya isabet etmesi ve kafa travmaları açısından. Mutfak, banyoda hiç can kaybı ya da hayatta kalan kurtardıklarınız oldu mu?
şimdi şöyle söyleyeyim size, yani çalıştığımız yerlerde banyoda bana denk gelmedi. Hiç denk gelmedi bana.
Doğan sana mı denk gelmişti banyo?
Bir tane denk geldi.
Sana değil mi?
Doğan banyoda mı denk geldi?
Evet.
Bir tane banyoda denk geldi.
Peki hayatta mıydı?
Yok.
Maalesef.
Orada da çok tehlikeli dediğiniz gibi seramikler. Yani Doğan istersen anlat.
Seramikler cam gibi patlayıp insanın vücuduna geliyor.
Evet.
Öyle mi buldunuz
Evet.
Hatay'da evet, Hatay'da özellikle Doğan çok bazı resimleri atmıştı.
peki?
Ben görüyorum. Hani anca ikinci eğitimi geçenlerde gösterebiliriz. Doğan istersen Hatay'la ilgili bazı bilgileri paylaş.
Evet, o da var. Bir de Doğan gerçekten banyo, hani seramikler patlar, orada lavabolar vesaire hep kesici hale de gelebilir bunlar Doğan. Peki senin bulduğun rahmetli de çökme ve kafa travma yoksa tamamen o maddeler yüzünden mi yaralanma ve ölüm?
Yok, çökme tabii ki vardı.
Hı hı.
Ama vücutta da şeyler vardı. O seramiklerin parçaları vardı. Elbiseyi delip içine geçtiğini gördüm. Zaten o tür yaraları da cenazeleri de çıkarması bayağı zor oluyor.
Öyle mi?
Bulunduğu yerden dolayı. Ama ayrıca bu kapı girişleri çok tehlikeli oluyor. Çünkü kapı direkt insanın üstüne yatıyor.
Yani kiriş çöktüğü anda zaten orası tutan şey kiriş değil mi? O tamamen çöküyor üzerinize.
Tabii kiriş ama çöküyor ama kapıda o kişinin üstüne yatıyor.
Üzerine yatıyor.
Yani kapının üstündeki o ağaç,
Siper oluyor.
Tabii.
o çok kötü bir şey yani. O ağaçlar, yani diyelim ki şu kapı diyelim kırıldı, alttasınız, direkt size saplanıyor yani.
Evet.
Direkt. Acayip bir şey o.
Siz peki bu enkazlara girerken işte biraz önce gördük yukarıdan bir alan açıyorsunuz, aşağı sarkıyorsunuz ya da işte yandan daha sonra gelen madenciler domuz damı denen o ahşaplarla yaptıkları şeyleri kurdular.
Evet. Evet.
Siz korkmuyor musunuz peki? Yani mesela artçılar oldu, işte yeni daha Hatay'da bir deprem daha yaşadık. Sizi korkusuz kılan şey ne? İşinizi çok iyi mi yaptığınızı düşündüğünüz için?
Şimdi biz şöyle Cenab-ı Allah'tan gelen bir güç oldu bize. Ben açık söyleyeyim size. Çünkü ben orada çok enteresan şeyler yaşadım. Daha sonra anlatırım çok uzun uzun yani çok tuhaf şeyler, çok mucize şeyler yaşadık. Biz oraya intikal ettiğimizde buradan sabah saat 7 gibi çıkmıştık. Gece 11-12 gibi oraya vardık. Ve ertesi sabah 6.30'a kadar çalıştık. 6.30'da bir yer değişimi yaptık. Bir saat bir istirahat verdik. Tekrar başladık ertesi sabah 7'ye kadar. Şimdi ben 2 gün, 3 gün oldu. Yani orada yani bir sıcak çorba bulabildik dağıtıma gelen. Çünkü çalışıyorduk yani yemekle çok şeyimiz yoktu. Yani öğünü de belki bir öğün, 1,5 öğün yemekle durduk. Ben şimdi çalışma arkadaşlarıma soruyorum. Diyorum ki hani ben de diyorum hani bir uyku sorunu yok. Yani normalde olması lazım. Ya bizde de uykumuz gelmiyor. Yani dinlendirmiyor hiç. Yani orada bize bir güç geldi yani hani manevi
Hem manevi hem adrenalin
Tabii
tabii
dediğimiz vücutta
adrenalin.
geldi.
Adrenalin tabii.
Yani biz bir hafta boyunca hiç yani günde bir saat, 1,5 saat uykuyla, o da arabalarda yani ayakta ve koltuklarda uyunan bir uykuyla Çok yani yeniden ilk günkü gibi çalıştık.
artan, evet.
Ya hiç de yorulmadık.
Allah güç kuvvet vermiş size herhalde.
Yani çok, evet, öyle şeyler oldu.
Ve ben...
Hepiniz tek tek göçüklere girdiniz mi enkaza? Tek tek içinizde el tutup çıkaran, sarılan, sevinen, tek tek var mı böyle yaşadıklarınız?
Tabii tabii, olmaz mı? Atakan Bey.
Atakan,
Atakan Bey'i göndermeyecektik biz bölgeye normalde. Atakan Bey Marmara Bölge Başkanımız.
evet.
Ya dedim sen gitmeyeceksin, burada kalacaksın.
Komutan çünkü o, değil mi?
Ya şimdi önemli burada koordine. Çok da önemli bir iş adamıdır kendisi. Emre Bey çok önemli bir iş adamıdır. Ahmet Bey öyle. Buradaki birçok kişi iş adamı.
Allah razı olsun hepsinden.
Yılmaz Bey öyle.
Evet.
Bizim dernekte böyle bir durum var. Biz şimdi hiç şu ana kadar devletten hiçbir yardım almamışız. 99'dan beri gelen bir hizmetimiz var. Bu arkadaşlarımız bütün işlerini güçlerini bıraktı. Biz de bıraktık tabii ki. Yani bunu böyle çok gurur olsun diye de anlatmıyorum. Ne olur ki yani 2 hafta 3 hafta bırakmışsınız işinizi. Bölgeye gitti. Mesela bekledik ya dedim bak gitme. Gideceğim, gideceğim. Ya baktım başa çıkamıyorum yani.
Duramıyor çünkü, değil mi?
Yo duramadı.
Duramadı yani.
Ve ikinci, üçüncü gündü değil mi Atakan? Üçüncü gün. Buyur onu bir anlatırsan. Orada neler yaşadın?
Atakan Bey buyurun.
Şimdi biz üçüncü gün <clears throat> intikal ettik oraya. 11 tane cenaze çıkardık. 3 tane canlı aldık içeriden.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin hepsine teker teker. Ya, anlatılacak tablo çok kötüydü tabii. <clears throat> Biz Elbistan'a gittik. Bizim ekibimiz. İlk gün bir kaos vardı ama biz yine de bulduğumuz ilk SOS veren yere girdik. Banyoda da demin söylediğiniz, biz de banyodan bir ceset çıkardık bu arada. Yani arkadaşımın da dediği gibi, yani biz orada yorulmak nedir? İnanın aklımıza gelmedi. O enkaza girdiğimiz zaman hiçbir şeyi düşünmüyorsunuz. Çünkü oraya siz gönüllülükle gitmişsiniz. Allah rızası için gitmişsiniz.
Yani göreve odaklanıyorsunuz. Tabii o çok önemli.
Evet, hedefe odaklanıyorsunuz. Bir an önce alıp onu oradan çıkarmak.
Stresi yönetiyorsunuz.
Yani yaşamla ölüm arasındaki bir çizgide gezdiğinizi siz orada şuurunuzda düşünmüyorsunuz bile. Yani orada yapmak istediğiniz o enkazdan en azından bir tane canlı veya iki tane, kaç tane kişi çıkaracaksanız onları canlı çıkarmak hedefiniz. Biz bunun için gittik. İlk 3 gün oradaydık, enkazdaydık. Dediğim gibi 11 tane Allah rahmet eylesin ceset çıkardık, cenaze çıkardık.
Cenaze çıkardınız. Allah rahmet eylesin.
3 tane de canlı aldık.
İlk hafta ben şöyle bir detayı paylaşayım sizinle. Serdar Bey söyledi hani bir öğün yemek yedik bu şey falan değil. Katı yemek yemiyor bizim ekibimiz ilk hafta. Kesinlikle su, mümkünse bisküvi.
Ha. O ağırlık mı veriyor? Uyku falan mı basıyor?
Şöyle yok hayır hayır biz tuvalete çok gitmemek için açıkçası.
Anladım, anladım.
Biz zamanınızı tuvalette geçiremezsiniz.
Evet.
O anda seni bekleyen canlı insanlar var. Bize bunu Patrick Stanton vardı. 75 yaşında gelip bize eğitim verdi. Ve uluslararası NGO'da bizim yaklaşık 16 tane adamımız var. Uluslararası NGO'da yayınlanan. Yani bizi işte birisi durdurursa savaş mahkemesinde yargılanıyor veya uluslararası mahkemede yargılanıyor. Biz de beraber belli kişileri. Dolayısıyla burada aldığımız eğitimi Patrick vermişti. Patrick de vefat etti geçenlerde. English Civil Defense diye bir grubun başkanıydı. Bundan da biz çok şey öğrendik açıkçası. Burada bize ilk hafta kesinlikle ve çorba, hani su, daha sulu şeylerle vücudunuzu dinç tutmak. Bunu evet, bisküvi zaten yüksektir ya.
Protein açısından belki zengin olacak.
Yani su ve bisküviyle yani hatta bunu abartıp da 12.
Hı.
güne, 13. güne, hatta bugüne kadar gelen var, onları yasakladık hemen. Yani daha gitmeyin işte, bu sefer insanların cesetlerini çıkartmaya döndürüyorlar. O bir hafta tabii bizi izleyen diğer kardeş kurtarma ekiplerimize de bunu biz buradan sizin aracılığınızla da söyleyelim. İlk hafta bunu yaptıkları zaman en azından belki bir 5 canlı daha kurtarırlar. Bizim ekibimiz fazla ama bizim tabii her bir şirketimiz, şirketler var. Bu şirketlerin her biri belki onar ekip yapma şansı oluyor. Yani biz biraz daha bu konuda biraz daha şanslıyız diyelim. Niye? Çok ekip yapabiliyoruz evet bu konuda.
Peki Murat Bey, Oğuz kardeşim seni de şöyle oraya doğru alayım mı Baron'la beraber?
Evet.
Şimdi bazı İstanbul'dan bina görselleri efendim getireceğim ekrana.
Şuraya
Bunun üzerinde de tabii yorumlar yapacağız ama bunun yanı sıra ekipler gelirken onlardan rica ettik. Yanlarında bazı numuneler getirdiler. Binalardan aldıkları numuneler, demirler, işte beton parçaları vesaire.